Her Skywars'a başladık. Kaydediyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Şöyle toplayalım be.
Topla topla, ben seni toplayacağım.
Oh. Şöyle bir toplayayım. Batıkan'a da toplayayım. O acıkmıştır. O yenilgiye doymuyor ama.
<coughs> Aynen aynen.
Şöyle. Şöyle bir toplayayım ben. Batıkan zaten öleceği için ona gerek yok.
Hı hı.
Değil mi?
Kim ölecek göreceğiz.
Değil mi? Şöyle. Şunları ver abi. Dur abi. Yip. Yip yip. Yip yip. Ananı.
Küfür yok, küfür yok.
Şimdi hoca. Oo güzel. Uhuhu bir tane daha çıktı. Batıkan. Olmadı Batıkan bu. Yine
Tamamdır. Gene sur dikmişsin oraya.
bu benim işim.
Bak vurma arkadaşım, vurma. Burada yapı yapıyoruz.
<laughs>
Sen bilmezsin ki. Medeniyet görmemişsin dayı.
Ben de medeniyet görmedim mi? Ben sana medeniyet göstereceğim.
Hop hop. Gördün nasıl? Hop. Oo, sete bak. Set yapmışsın dayı. Nasıl vurdun ya? Mesela orada nere, nerem gözüküyordu?
<laughs> Kolun.
<laughs> Orada nerem gözüküyordu?
<laughs> Kolun.
Bu dayı bırak bu işleri.
Ye, sana yemek sana yemek yedirtmem.
Dayı bırak bu işleri. Top ağzına seni.
Ah, sıyırdı.
Hoppa. Bak orada nasıl nerem gözüküyor oğlum o nasıl vurabiliyorsun? Ben anlama ben anlamadım ki.
Gözüküyorsun.
Mesela burada nasıl vuramadın da orada vurabiliyorsun? Orada gözüküyordu. Ben anlamadım ki.
Hadi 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 hadi. Yedin. Yedin.
Uhuhu. Uhuhu.
Bak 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 bak. Şerefsiz her şeyi düşünmüş.
Sen şöyle bir taktiği biliyor muydun? Yakarım abi seni, yakarım.
Ya anla, ben de onu yapmaya çalışıyordum.
<laughs> Yakarım. Oo. Dayıma baksana. Bak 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 yine yaktı ha. Oğlum orada nasıl ne, nereye mi görüyorsun? Ben anlamadım ki.
<laughs>
Abi ben anlamadım ki. Abi ben anlamadım ki.
Ne aldı lan kart? <laughs> Baba baba şerefsiz aşağı inmiş. Tamam.
<laughs>
Görmedi mi zannettin lan? Tırrek gel gel gel. Öleceğim. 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 Kötü yaktı. Kayıtta mısın?
Kayıt. <laughs>
Tamam. <laughs>
Kafayı yedim abi. Kusura bakma. Niye giymiyor abi?
Çarpıyorum ama seni ha.
Ne çarpması dayı, taktik taktik yap.
Senin taktiğini sana karşı daha çok kullandım ben. Alev taktiğini. Pataküte yaktım seni. Cehir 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 yandın. En son kaleni terk etmek zorunda kaldın.
Boş.
Ben ne dedim sana? Sana o surları yar etmem dedim. İstediğin kadar yap.
Lan bırak bu işleri. Tamam mı?
Bırakmıyorum bu işleri. Neden bırakayım bu işleri? Dur şimdi lan. Tamam. Tamam.
Heh. Ha. Oo. Aa bende yay. Bende yay yok.
Gari. Tamam hayvan artık. Ne var bende şimdi? Tamam. Bunlar güzel.
Neredesin? Sur mu yapıyorsun ya? <laughs>
İbo. Bak düşme. Çok koca düşen ha.
Ben gördüm ki seni. Saklanamaz. <laughs> Ne oldu lan?
Aa lan aşağı düş. Ah.
Daha ölmedi.
Aşağı düştü.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Oraya küçük yapmayı.